GTA 4 neden sevmedi? Yani GTA 4 sevilmedi derken GTA 4 genellikle, sevilen bir oyun. Ama insanı hoşuna gitmedi ve bundan dolayı oyunu bıraktı, bırakan birçok insan var. İşte bu videoda GTA 4'te sevilme konuna değineceğim. İyi seyirler. video geçmeden önce bu video için cidden saatlerimi aldım. Saatlerimi uğraştım. Metin, metin yazmak olsun, video hazırlamak olsun. Saatlerimi uğraştım. Ve siz beğeni atarsanız hem e hem ben emeğimin karşılığını almış olurum hem de beni motive edip bu tarz videonun devamını gelmesine sebep olursunuz. Tekrardan iyi seyirler. 1. Oyunun soluk grafikleri. Ben de dahil olmak üzere bin, binlerce kişinin GTA 4'ü sevmemesinin ve oyunu bırakmasının en tebel sebebi oyunun soluk ve kötü grafikleri. Yani oyunun gri ve gri tonu çok ağır basmakta. Oyunun en canlı olması gereken sahil kısımları bile siyah beyazın tonunda. Bence ben benim fikrim ise Rockstar bunu bilek yaptı. Butonları bilek yaptı. Butonları yapmasının sebep olarak da benim fikrim GTA 4'ün baş karakteri Nico'nun karamsar bir kişi olmasına dayanıyor. Ama bence saçma. Çünkü gerçek hayatta kötü bir gün geçirdiğimizde etrafı siyah beyaz görmüyoruz. Bu, bunu şundan diyorum. Bir GTA 4'e bakın, bir de GTA 5'e bakın. Grafik arasında daha kadar fark var. Bir suluk ve cansız bir atmosfere sahip, biri ise cıvıl cıvıl, cana bir atmosferi var. Kısacası GTA 4'ün sevilmemesinin en temel sebebi suluk ve karanlık atmosferi. 2. Arabaların ağır, ha ara ağır hareketi Bu da çoğu kişinin GTA 4'ü sevmemesi sebeplerinden biri. Bu da pek önemli bir sebep değil ama araba kullanımı çok kötü bir ha ha hale getiriyor. Örneğin, viraj araba sallanıyor ve direk çarpıyor. Bu GTA 5'te böyle bir şey değil ya da GTA San Andreas'ta virajı çok gerçek bir şekilde alabiliyoruz. Bunun sebebi GTA 5, GTA San Andreas'ın bir tık daha arcade tarafa kayması, GTA 4'ün de bir tık gel, bir tık daha gerçekçiye kayması. Bundan dolayı oyuna gerçekçi olduğundan dolayı bir tık istemediğimiz durumlar yaşanabiliyor. Yaşanabiliyor. Arch'ın bu ağır kullanımı insanın GTA 4'ü sevmemenin sebeplerinden biri. 3. Bence saçma ama bir sebep daha söyleyeceğim oyunda yaşanan o yaşına yeşil, yeşillen olmaması. Evet, cidden bu konu yüzünden oyunu sevmeyen insanlar var. Ama bence saçma dediğim gibi. Sonuçta bir oyunda yeşillik olmayınca kötü olmuyor sonuçta bir, bir bakıma. Düşünün GTA Sandığı bir düşünün. Oyunda yarısı orman. Ama ormanda ya, yapacak bir şey yok. Bomboş bomboş yer. Aktivite yok. Öylesine koyulmak koyun, koyun, için konulmuş bir yer. Onun yerine binaların olması Oyuna bir canlılık katıyor binek fikrimce. Oyuna bir doluluk oluyor. Oyunu böyle haritası dop dolu gibi görünüyor bana göre. Ve oyundan daha fazla zevk alıyorum. Ama bazı insanlar tam tersini düşünüyor ve ondan dolayı sevmiyorlar oyunu. İşin daha garip ise oyunda zaten büyük alan diyebileceğimiz Middle Park ve çok büyük parklar var. Oyunda kısıtlı olsa, kısıtlı alanda olsa da yeşil alanlar var. Ama insanın yerini de sevmemesi bir tık garip. Evet, videonun sonuna geldik. Başta dediğim gibi bu video için çok uğraştım ve bir tık kısa oldu çünkü ilk videom. Ama bundan sonra daha uzun videolar yapmaya vakit ayıracağım. İnşallah emeğimin karşını alırım. Video beğendiyseniz like atabilir, abone olabilirsiniz. Kim bilir belki de sonraki video GTA 4'ün sevilen özellikler hakkında bir tane video yaparım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.